Serden Denizciliğin sunduğu Legend Basket'ten herkese merhabalar. Ben Gökhan German. Uzun bir aradan sonra tekrar Legend Basket'te programa başladık. Bu kez her hafta Gökhan Türe, sevgili Gökhan Türe, sevgili dostum Gökhan'la beraber sizlerle beraber olacağız. Çeşitli sürprizlerimiz olacak, özel konuklarımız olacak. Euroleague konuşacağız, Euroleague ağırlıklı basketbol konuşacağız. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim gayet. Yani özellikle Fenerbahçe, Olympiakos galibiyeti, Efes galibiyeti, Türk takımları iyi başladı diğer kupalarda da bu haftaya. Tabii ki üzücü bir haber de aldık. Onu da konuşacağız. Ama öncelikle maçı bir değerlendirelim istiyorum. Ligin ilk haftası iki Final Four oynayan takım karşı karşıya geldi. Olympiakos özellikle geçen sene Panathinaikos'a hem Euroleague'i hem ligi kaybettikten sonra bu sene kesenin ağzını açtı. Sasha Vezenkov ve Evan Fournier çok önemli transferler. Avrupa'da ses getirdi. Bu Power Ranking'de de ilk iki sırada yer alıyor. Gerçi Mustafa Fall ve Milutinov sakattı ama ona rağmen çok geniş, çok güçlü bir kadro vardı. Fenerbahçe buna karşın bence net bir galibiyet aldı. Yani oyun zaman zaman kafa kafaya geldi ama savunmada hiç taviz vermediler. Sen nasıl bir değerlendirme yapacaksın kısaca?
Evet, Fenerbahçe'de gözlemlediğim en büyük farklılık benim reboundlardaydı. kırk dörde yirmi dört gibi ezici bir üstünlük kurdu Sarı Lacivertler. Bence e, maçın zaten e, kazanılmasında en önemli faktör e, bu detaydı. Ama bunun yanında tabii e, Fenerbahçe'nin kırılma anlarında sorumluluk alacak oyuncu adedinin fazlalaştığını görüyoruz. Mesela Baldwin eklendi ki zaten bunun için kadroya dahil edilmiş bir oyuncu.
Bence ilk maçı için çok çok faydalı, çok büyük karakter koydu.
Müthiş.
Çok sevindirici.
Kesinlikle. Aynı şekilde Colson, yani sadece e, işin hücum kısmında sayı üretmek anlamında değil, hem savunmaya verdiği enerji hem de reboundlarda Melli ile birlikte, ki Melli'ye de ayrı bir parantez açmak lazım. Bence o da çok değerli bir transfer. Geri dönmesi Fenerbahçe e, pota altındaki derinliği e, alabildiğine genişletti.
Hem dört numara oynayabiliyor, hem beş numara oynayabiliyor ve hem dört savunup hem beş de savunabiliyor. O da bir şey joker konumunda.
Kesinlikle. Müthiş bir deneyim.
Ve Nigel Hayes geçen sene neredeyse kırk dakika oynuyordu. Onun da yükünü hafifletecek.
Evet, e, Khem Birch. Yani e, Olympiakos'ta bahsettiğimiz kadro derinliği aslında Fenerbahçe Beko için de e, söylemek mümkün.
Hayır, ben Olympiakos kadro derindeyken fiyatlar, bütçeler çok pahalı. Yani yıldız oyuncular aldılar.
Ha tabii. Tabii tabii tabii.
Fenerbahçe'de Wade Baldwin olsun, Melli olsun, Euroleague'in Colson olsun önemli oyuncularını transfer etti. Yani onu da sonra konuşabiliriz ama demek istediğim Olympiakos gerçekten bu sene iddialı bir kadro kurdu. Onu demek istedim.
Kesinlikle, kesinlikle. Dediğin doğru. Panathinaikos'la yarışabilmek için <laughs> öncelikle Böyle bir hamle yaptılar onlar da. Tabii aslında baktığımızda Euroleague'in genelinde de bir kadro derinliği bütün takımlarda oynadı. Zalgiris, Kaunas, Partizan, Bayern Münih, onlar da.
Bu yaz çok hareketli geçti.
Evet, evet, evet.
Keza Panathinaikos, Cedi Osman ve e, Lorenzo Brown ve Ömer Faruk'u aldı.
Ömer Faruk Yurtseven eklentisi.
Monaco Furkan'ı aldı. Mike James'i tuttu.
Hala transfer yapacağız diyor Obradoviç, duydum geçen gün.
Evet, Obradoviç bütün kadroyu tamamen değiştirdi. Yaz çok hareketli geçti. Yani o Euroleague genelinde gene konuşabiliriz. Bonzi Colts'un enerji ver demiştim. Bence tribünlere de enerji verdi. Attığı üçlüklerden sonra çabuk bağ kurdu gibime geldi Bonzi Colts'un.
<laughs> Doğru.
Ne diyorsun?
Evet, aynen katılıyorum. Ee, yani Maccabi'de müthiş bir ikiliydiler e, Baldwin'le birlikte. E şimdi Fenerbahçe Beko'da da aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Tabii eksikler yok mu? Var. Ee, yani daha kimya tam oturmuş değil. İşte uzun rotasyonunda roller tam netleşmiş değil. Ee, yani bir de tabii üstüne üstlük şimdi çok büyük şanssızlık, oraya da değineceğiz tabii. Yani Wilbekin'in sakatlanması bir anda geçen seneyi aklıma getirdi benim. Geçen sene e, transfer olduktan kısa bir süre sonra e, sakatlanıp daha formayı sırtına geçiremeden e, devre dışı kalmış bir Neto var. Hemen onunla birlikte Zagars işte daha e, o da yeni yeni e, form tutmaya çalışıyor.
Yeni yeni kendine gel.
Geçen seneyi Wolves'ta geçirmişti.
E, Dorsey sakatlanmıştı bir iki ay se- sezon başında.
Yani bu kadar şanssızlık üst üste e, hep Fenerbahçe'yi bulması tabii üzücü. E, dilerim en kısa sürede sağlığına kavuşur ama tabii e, hemen bir hamle yapması gerekiyor Sarı Lacivertlerin.
Çalışmalara başladılar.
E, başladılar değil mi?
Ben yani vakit var. Şimdi sezonda ilk maç olduğu için çok aceleci davranacaklarını düşünmüyorum. Yani acele edip yanlış bir karar vermektense en doğru kararı en doğru zamanda yapacaklardır.
Etmemek lazım zaten.
Ama Fenerbahçe Kulübü, yani genel menajer Derya Yaner staff bence çabuk reaksiyon gösteriyor. Mesela Luka Samanic'ten çok memnunlardı. Hazırlık maçlarında çok iyi idman yapıyordu. Ama sonra orada işte bir sorun çıktı ki, ki ayrılmak zorunda kaldı. Ve anında Boban Marjanovic ve Khem Birch hamlesi yaptılar. Çok çabuk bir reaksiyon aldılar ki Boban Marjanovic Beşiktaş'la adı geçiyordu.
Kesinlikle.
Beşiktaş almak üzereydi. Hem Marjanovic hem Khem Birch'ü aldılar ki Boban Marjanovic ciddi katkı verdi. Tamam bir yaşı ilerlemiş ağır ama on on beş dakika oynayacak ve e, cid, o, o.
Zaten Fenerbahçe'nin ihtiyaç duyduğu süre de o. Yani on on beş dakika.
Khem Birch'ten biraz şüphelerim var, soru işaretlerim var. Takımın geneline baktığımız zaman bence herkes katkı verecek. Khem Birch de verebilir. Sadece oradan biraz yani faydalı olmayacak demiyorum. Biraz soru işaretleri var kafamda.
İşte maçına göre onun da atletizminden belki faydalanarak.
Ama Aynen o şekilde. Melli de oraya gelebiliyor. Sertaç gelebiliyor.
E, evet. Yani sertlik gerektiğinde farklı bir formasyon, işte ne bileyim biraz daha atletizm gerektiğinde farklı bir formasyon. En azından Fenerbahçe'nin geçen seneye göre eli güçlendi. Yani uzun rotasyonunda işte bir Papagiannis, Sertaç ki sakatlıklarla boğuştu Sertaç'ta. E, e, sıkıntılıydı. Orada bir rahatlama var bir kere. Öncelikle e, onu belirtmek lazım. E, bir de tabii şey, koç faktörü. Şimdi on bir on iki oyuncuyla baş etmek var. Bir de işte on dokuz yirmi oyuncu çıktı, oyuncu adedi. Derinlik arttı ama bunları sürelerini dağıtmak, işte iyi bir kimya oluşturmak da ayrı bir sanat yani. Bütün koçların başında böyle bir dert var bu sene.
Ayrıca zaman alacak. E, şuna dikkat ettim ben.
Heh, yani.
Şimdi normalde bir Fenerbahçe Olympiakos maçı, ben yazımda da yazdım bunu. sekiz dokuz kişilik bir rotasyonla oynanır. Yani sezon ortası kritik bir maçsa. Şimdi ilk maç daha on ikinci dakikaydı. Saras Jasikevicius on ikinci oyuncuyu da sahaya sürdü. Belki Zagars'ı düşünmüyordu. on bir kişi oynayacaktı ama on iki oyuncu da on ikinci on iki dakikada sahaya girdi.
Wilbekin sakatlanınca.
Ona rağmen yani şu senin söylediğine geleceğim. Bence yani galibiyetin e, anahtarlarından biri de uzunların skor katkısıydı. Çünkü şutlar hiç girmedi. Bir ara on üçte iki idi üçlükler.
Doğru.
Hiçbir şut girmedi. İlk üç periyot top kayıpları oldu. Hücumda düzenler daha tam oturmamış doğal olarak. Olympiakos'un da oturmamış.
Aynen.
Yoksa o savunmanın karşılığı iki üç şut girse maç erken kopardı diye düşünüyorum. Kopmadı bu yüzden. Ama son periyotta hem Baldwin attı, hem Hall attı, hem Nigel Hayes attı üçlük yanılmıyorsam. Bonzie Colson da üçlük attı.
Tabii.
Orada maç koptu. Yani o üçlükler biraz daha erken gelse pota altı Boban'ın, Khem Birch'ün ve Sertaç'ın katkılarıyla beraber çok daha rahat bir tempoda maç giderdi diye düşünüyorum ama sonuçta gene bir farklı on bir sayılık bir galibiyet. Yani
Çok önemli. Belki ileride ikili averajda da işine yarayacak Fenerbahçe Beko'nun.
aynen aynen ve Euroleague'in şu anda ilk dört, yani sezon başında yapılan anketler ve dediğim gibi o power rankinglerde e, en güçlü iki takım arasında gösterilen Olympiakos'u on bir sayı yenmek sezon başı için çok önemli.
Çok iyi, çok değerli bir galibiyet bence de. Peki şeye ne diyeceksin Gökhan? Ee, maç içinde karşılıklı teknik faul aldı iki koç.
Evet.
Ee, ardından maç sonunda Jasikevicius e, hışımla gitti e, şeyin Bartzokas'ın yanına ve elini sıkarken böyle parmağıyla işaret ederek, ki sonrasında da öğrendik.
Ama sıktı, elini sıktı.
Ha, elini sıktı tabii tabii. Onda e, saygıda kusur etmeden e, agresif bir şekilde e, serzenişte bulundu.
Gereğini yaptı.
Sonrasında da zaten ortam iyice gerildi. E, bence haklıydı.
Maç içindeki
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Bartzokas'la biri tartışmışsa her, herhangi biri bilmiyorum, karşı taraf haklıdır.
<laughs>
Yani çünkü Bartzokas'ın yani böyle bir şimdi nasıl karakteristiği ya doğru kelime <laughs> bulmaya çalışıyorum.
karakteristiği var.
Böyle bir karakter sıkıntıları var. Özellikle kaybettiği zamanlarda hakemlere karşı, rakip koça karşı böyle bir isyan, agresifleşiyor, isyan ediyor, yenilgiyi kabul edemiyor.
Agresifleşiyor.
Halbuki yenildin işte, onu kabul etmen lazım. Şey demiş, daha önce de yapmış Khimki'de, Jasikevicius'un söylediğine göre bana nasıl koçluk yapacağımı kimse öğretemez demiş.
İkinci kez yaptı dedi, doğru.
Yani gereğini yaptı. Ee, bence olması gereken de bu. Bartzokas hak etmiştir. Dediğim gibi yani ne olmuşsa o, konuyu bilmesem bile dediğim gibi Bartzokas karşısındaki kim olursa olsun haklıdır diye düşünüyorum.
Evet, e, bence de verdiği reaksiyon da yerinde. E, bir de Fenerbahçe'nin evinde oynuyorsun. Biraz daha e, te, ılımlı yaklaşman lazım.
Saygı, saygılı olmak lazım.
Bu gibi e, şeylerden uzak durmak, kaçınmak lazım. Aynı şeyin Olympiakos'un sahasında olduğunu düşünelim. Nasıl bir tepki görürdü Jasikevicius? Yine bence seyirci daha ılımlı yaklaştı. E, yani e,
Seyirci demişken Makyaj için de yani tribünlere bir ataş, sat, sataşması oldu. Daha doğrusu muhtemelen bir taraftar sataştı ama yani şimdi bu dünyanın her yerinde oluyor.
karşılıklı atışma, evet.
Yani ka- evet, karşı olduğumuz şey toplu halde sahaya müdahale, sahaya yabancı atma, sahaya küfür, toplu halde küfür etme, oyuna müdahale, oyuncuya müdahale.
N B A'de de oluyor.
Yoksa bireysel olarak sataşma, bana da sana bana da sataşıyor biri tribünden. Bu olur. Niye sen ıı, taraftarla muhatap oluyorsun ki teknik faul aldı. Orada da maç kafa kafaya gidiyordu. Bir sayı ondan sonra şey o teknik faulden sonra zaten sosyal medyada maçı taraftar aldı, o, o seyirci aldı diye.
Fark üçe çıktı. Baldwin üç atış kullandı.
Ben savunmuyorum tabii ki bu taraftarın yaptığı şeyi. Daha, geçen sene Monaco maçında da olmuştu. Ben orada da Jasikevicius özür dilemişti.
Orada saha içindeydi bir de aksiyon.
Ha, ama adamlar zaten saha içinde. Yani parasını vermişler, oturuyorlar o tribünde. Yapmamaları gerekiyor. Tabii orada hatalar var. Ama oyuncuların direkt o cüreti, o gücü nereden buluyor? Direkt taraftarın üstüne yürümesi, saldırması. Ve orada itidalli davranıyor, davrandı bence taraftarlar. Bunu dediğim için bayağı bir e, linç yemiştim şeyden. Nitekim sonuçta ben haklı çıktım. Oyuncular da ceza aldı. Fenerbahçe taraftarı sadece ceza aldı orada.
Ya şimdi man- mantık yürütecek olursak, şimdi bir taraftarla diyaloğa giriyorsun orada.
Hı.
Sana diyelim ki bir e, iğnelemede bulundu kenardan.
Ya da küfür et, küfür de edebilir. Yani edilmemesi gerekiyor ama hakeme de ediyorlar, herkese ediyorlar.
Ha, küfür etti. E, güzel. E, sen karşılık verdiğinde tribünlerde on dört bin seyirci var. <laughs> Diğerleri de bir anda senin e, karşında. Yani onlar da küfür etmeye başlıyor. Ne oluyor? Zararlı çıkan kim oluyor burada?
Ya ama işte basket maçlarında genelde bu tip şeyler olmuyor. Ba- kontrolü genelde taraftarlar fazla kaybetmiyor diye düşünüyorum. Ama Makyaj için yaptığı Ben buradan bütün oyunculara söylüyorum, taraftarla.
Yani
Tabii ki bak to- toplu halde, koro halinde küfürler falan, taciz üstüne bir şey atarsa tepkini gösterebilirsin ama oradan geçiyorsun, biz laf atıyor. Zaten işi bu, taraftarın işi bu, moral bozmak. Trash talk da deniyor. N B A'de de sen de söyledin. Rakibi kızdırmak, rakibin moralini bozmak.
asla,
Ne dedi tam bilmiyorum ama duymadan geçeceksin yani.
tabii asla ve asla diyaloğa girmemesi lazım herhangi bir oyuncunun tribünle. Bir kişiyle yaşadığın diyalog ondan sonra bütün tribünlere dönüşüyor.
Bir de o taraftar da saha içinde değil, değil, tribünde. Yani dört, dördüncü, beşinci sırada nasıl duymuş oradan <laughs> sesini, neyse bu konuyu da
Evet, dördüncü, beşinci sırada. Evet.
geçelim. Saras'ı konuştuk. Wilbekin'i konuştuk. Şimdi Wilbekin'i konuşmadık daha doğrusu. Ee, çok büyük şanssızlık gerçekten. Senin de söylediğin gibi pozisyonu ben izledim. Ee, düşerken ters düşmüş. Halbuki bir önceki sene diz sorunları vardı. Milli takıma da o yüzden gelmedi. Bütün yazı tedavi ederek geçirdi ve çok güçlü bir sezon geçirdi. Wilbekin yani dizlerini çok fazla kullanan, sıçrayan bir oyuncu ve havada da duran. O yüzden yani dengesini doğru dengesini sağlıyor zaten. Yani dizinden aldığı güçleri çok fazla kullanan bir oyuncu. Bence orada biraz boş bulundu. Geçen yazı nasıl geçirdi acaba? Yani dediğim gibi bir önceki yaz çok tedavisini, dizlerini güçlendirmek için geçirmişti. Büyük bir şanssızlık. Sence bu saatten sonra doğru bir oyuncu, katkı verecek bir oyuncu bulunabilir mi?
Yani N B A'de boşa çıkan, çıkacak olan oyuncuları e, eminim şu an takip ediyordur Fenerbahçe e, yönetimi, teknik kadrosu.
Ee,
E, oradan yapılacak bir e, takviye muhtemelen olacak ve e, tabii e, kimyaya uyumu çok önemli. E, Wilbekin'den alamadığı katkıyı almak isteyecektir bu oyuncudan. E,
belki net bir, şöyle bir eleştiri vardı Fenerbahçe <clears throat> kadrosunda. Net bir, gerçek bir bir numara yok diye. Wade Baldwin de pure bir bir numara değil.
tabii.
Wilbekin de yani oyun görüşü olan, oyun oyun kuran, daha çok skora katkı, kendi skorunu yaratan oyuncular.
Evet.
Belki gerçek bir bir numara alınırsa, yani tabii ki Wilbekin'in en kısa zamanda ama sezonu kapattığı söyleniyor. Bazen de derler ya eğrisi doğrusuna geldi diye. Gerçek bir, bir, bir numara Fenerbahçe'yi belki bir level daha yukarı taşıyabilir diye düşünüyorum.
Evet, ben e, işte bu sezon açılışı haftasında e, Zalgiris Barcelona'yı da izledim. Mesela e, Bayern'deki Sylvain Francisco ile Zalgiris'te başlayan Francisco arasında ciddi bir fark var. E, müthiş sorumluluk vermiş koç ona ve bu sorumluluğun da karşılığını yerine getirdi. Mesela o tarz böyle patlayıcı özelliği olan,
Ama o tarz sen de programdan önce konuştuk. Francisco benim Yani böyle bir kere küçük oyuncu, zayıf oyuncu ben sevmiyorum Euroleague'de. <laughs> Çok ince, çok büyük, iyi oyuncu katkılar yapıyor.
Ama Bobby Dixon da yıllarca Fenerbahçe'yi taşıdı.
Ama Bobby, Bobby Dixon şeydi, e, sağlamdı yani.
bir seksen bir
Bu ince bir de Sylvian Francisco. Bir de çok istikrarlı oyuncu olan bir oyuncu. Bir iniş, bir maç yirmi atıyor, bir maç beş atıyor. Bayern Münih'te de Pablo Laso'yu çıldırttığı maçlar olmuştu ama dün harika oynadı.
<laughs> müthiş müthiş oynadı.
Yani o istikrarı sağlarsa çok büyük oyuncu olabilir. Yeri gelmişken diğer maçları da konuşalım. Zalgiris'in galibiyeti bence büyük.
Çok sıra dışı bir galibiyet. Geriden geldiler, öne geçtiler, yakalandılar. Ondan sonra işte ee, Brazdeikis'le birlikte Francisco bitirdi e, son çeyrekte Barcelona'nın bütün ümitlerini.
Ya bu Litvanyalı oyuncular çok enteresan değil mi ya? Yani Ulanovas harika oynuyordu Zalgiris'te. Kendi konfor alanından çıktı, Fenerbahçe'ye geldi. Hiçbir şey oynamadı iki sene. Döndü tekrar orada katkı yapıyor. Brazdeikis harika bir sezon sonrası Olympiakos'a geldi. Sudan çıkmış balık gibiydi.
Oynamadı bile neredeyse.
Hiç oynamadı bile yani. Oynamadı ama şimdi geldi ilk maçta. Ben çok fazla seyredemedim.
Barcelona'nın canını okudu.
Sen se- yani bütün canını okudu.
Seyrettim, evet. Canını okudu yani. Üçüncü çeyrek olağanüstüydü.
Yani Litvanyalı oyuncu transfer ederken de biraz az, az dikkat etmek gerekiyor diye.
Tabii yani işin bu tarafı var şimdi.
<laughs> Kendi evlerinde dediğim konfor alanlarında
Evet, daha e, net katkı sağlıyorlar. E, bunu başaran da pek bir oyuncu görmedim yani Jasikevicius dışında.
yok canım. Jasikevicius, Kuzminskas eskilere gidersek yani birkaç oyuncu var.
İşte ama son on yılda evet, Jokubaitis mesela, o da bir hayal kırıklığı.
Bu, bu yakın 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 zamandan bahsediyorum, evet. O da
E, Lekavicius aynı şekilde. Şimdi döndü, o da iyi katkı veriyor.
hepsi hepsi geri geliyor yani. <laughs> Zalgiris'teki Litvanyalılarla Avrupa'daki Litvanyalıların şeyi performansı geceyle gündüz kadar fark ediyor.
Aynen öyle.
Bayern Münih'in Real Madrid galibiyeti.
Yani doksan yedi sayı bularak Real yenmeleri bence yani sezonun ilk haftası itibariyle Zalgiris galibiyeti kadar önemli. İki İspanyol takımı tuş oldu. Biri Litvanya'da, biri Münih'te.
Yani bir de Pablo Laso sezon ortasında aniden ayrıldı. Hemen onlar da çabuk bir hamleyle Alman milli takımının antrenörü Gordon Herbert'i Herbert ilk defa Euroleague maçı oynuyor.
Evet.
Tamam, yani Almanya Ligi'nin orta karar takımlarını çalıştırdı daha önce. Alman milli takımında dünya şampiyonu yaptı. Orada zaten kariyerin zirvesi. Ee, kadroya baktığımız zaman öyle çok geçen seneden çok daha farklı, daha güçlü de diyemeyeceğim. Belki daha zayıf bir takım Bayern Münih. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Ibaka gitti. Ee,
Yani birçok oyuncu işte Francisco Zalgiris'e gitti.
Francisco Zalgiris'e gitti.
Kilit, kilit oyunculardan bazıları ayrıldı ama yerlerine gelen oyunculardan aldıkları katkı En azından bu maç özelinde üst seviyedeydi. Lucic, e, o da çok kritik e, sayılara imza attı son çeyrekte. E, yani Real için de aslında sıkıntılı bir sezon bekleyebilirdi.
Bence de
Hala çok büyük net favori konumundalar ama yani e, Yabusele, hadi Poirier, e, Tavares'in sakatlandığı dönem.
ben bu sene pek emin değilim ya.
Şimdi mesela Tavares sakatlandı diyelim. E, Ibaka ile Garuba'dan aynı çizgide bir performans beklemek hayalcilik olur.
Ya bu sene çok kritik bir oyuncuydu onlar için.
Çok evet, yani gereğinde zaman zaman beşe de çekiyordu e, koç.
Ve ha, evet, pardon.
Ama ama e, işte Fernandez, o da çok sık sakatlanıyordu. Belki Fernandez için onu söyleyemeyiz ama Rodriguez, yani Llull de yaşlandı artık. Bir de yaş aldı takım yani. Öyle bir gerçek de var. Bakalım, yani ben de Real Madrid'in o kadar e, abartılacak seviyede bir takım olmadığını düşünüyorum. Yani bu, bu Unicaja Malaga finalinde de gördüm biraz. Süper Kupa finalinde. E, yani bu sene İspanya A C B'de Barcelona ve Real Madrid'in önüne geçerse bir takım, ki bu en büyük aday Unicaja Malaga, hiç şaşırmam.
Şaşırmam diyorsun. Peki ve haftanın kapanış maçı tabii ki diğer temsilcimiz Anadolu Efes. Ben bekliyordum Anadolu Efes'in Bologna'yı yenmesini. Anadolu Efes yeni bir takım. O Johnson ve Novara bence bu sene dün çok iyi çok oynamadılar ama ciddi bir çıkış yapıp seneye başka bir Euroleague takımlarının dikkatini çekebilir diye düşünüyorum. Koç Tomislav Mijatovic bir anda e, geçen sene böyle bombayı kucağında bulmuştu. Çok iyi işler çıkardı. Play'i yine soktu takımı. Bu sene de kendi kurduğu takımla yola çıktı ve Bologna deplasmanda yani net bir skorla. Bir hafta önce de Anadolu Efes Fenerbahçe yine son topta Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanmıştı da haftaya da Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçı var. İşte Bologna maçı özelinden başlayıp önümüzdeki haftaki derbiyi konuşalım ve programı yavaş yavaş kapayalım.
Evet. Şimdi az önce Real Madrid'den bahsediyorduk. İşte favorilerden gösteriliyor ikinci sırada. Ben e, Anadolu Efes'in, ki onlar da kadro derinliğini alabildiğine genişlettiler.
Çok geniş, evet.
Yani bakıyorsun e, tribünde oturan oyuncusundan sahadaki oyuncuya hemen her biri Euroleague'de her takımda banko oynayabilecek kapasitede isimler. E, eski e, dinamiklerini de koruyor Efes. Mesela son çeyrek Larkin yine e, takımın ağabeyi olarak sorumluluk aldı ve bitirici e, noktada olağanüstü etki etti Beaubois ile birlikte. Bryant bence ta, e, kariyerinin en parlak sezonun başlangıcını yaptı.
Clyburn gittikten sonra yıllarca Clyburn'un arkasında kaldı. Yani Willie Clyburn hiçbir şey oynamadan bir ton para aldı. İki sene kaldı. Şimdi Bologna gitti. Gene sıfır sayı atmış Bologna'da. <laughs> Zaten ben yani maçı Efes'in kazanacağını şuradan biliyordum. Clyburn'un oynadığı bir takımın kolay kolay Euroleague'de maç kazanacağını ben Ee, düşünmüyorum açıkçası.
E, Clyburn geldi ama onlar genel olarak güç kaybetti. Lundberg bence onlar için çok önemli bir e, şeydi.
Yani tamamen veteran bir takım havasındalar ya.
Aynen öyle. E, yani Clyburn'un yerine e, süresi artacak olan oyuncular, Envora'nın işte gelmiş olması bence o da çok önemli bir oyuncu. Yani bu sene Real Madrid'in yerine Efes'i koyabiliriz. Yani
Ya Efes'e belirleyici faktör bence Shane Larkin ve e, Darius Thompson'ın performansları belli olacak. Darius Thompson büyük umutlarla geldi. Hiçbir şey oynamadı. Yani biraz onun yetenekten ziyade stres kaldıramama, baskıyı kaldıramama sorunu var. Çok cesur bir oyuncu değil. Sorumluluğu almaktan kaçıyor maalesef ama çok yetenekli.
değil.
Yani bu sene belki farklı oynar diyordum ama gerek hazırlık dönemi gerekse dünkü maç, yani o Darius Thompson'dan ben biraz umudu kestim diye düşünüyorum. Orada Shane Larkin'in performansı Efes'in alacağı sıralamayı belirleyecek diye düşünüyorum ki yani ne kadar sağlıklı bir Shane Larkin olacak ama Darius Thompson da oynarsa eski Darius Thompson gibi Efes yani beklentilerin çok üzerine çıkabilir.
Doğru işte. İşte Efes'te de belirleyici nokta senin dediğin gibi e, takımı sürükleyecek oyuncuların e, ne kadar verimli olacağı. Burada da yine hani e, yayının başında dedik, koçların kimya mühendisliği ne kadar başarılı olacak. Mijatovic de bence bu sene e, böyle bir ciddi sınav verecek. O kadar e, kaliteli, nitelikli oyuncudan bir kimya yaratabilirse o zaman e, Efes için de çok daha yukarıları düşünülebilir.
Yani avantajı on dört on beş yıldır Anadolu Efes'te yardımcı koçluk yaptı ve bir sürü Perasovic'ten tut, Ergin Ataman'dan, Ufuk Sarıca, şimdi aklıma gelmiyor, bir, bir, bir sürü koçla beraber çalıştı ve şimdi sıra ona geldi. O kulübü çok iyi tanıyor, kulüp yapısını çok iyi tanıyor, e, oyuncuları da çok iyi tanıyor. E, bu sene de kendi istediği oyunculara aldı. Yani bu da o kimyayı oturtmakta onun için bir avantaj bence.
Aynen. Ee, bakalım.
Bakın.
İzleyeceğiz ve göreceğiz.
<laughs> Evet.
Bu haftada iki takımın birbiriyle oynayacak olması Süper Kupa finalinin ardından bir rövanş gibi olacak. Bakalım. Ee,
Evet, haftaya Anadolu Efes Fenerbahçe derbisi var. Gene sezon başı ilk maçta Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında Efes bir sayıyla kazanmıştı. Bakalım rövanşı Fenerbahçe mi alacak, Anadolu Efes yoksa kazanmaya devam mı edecek? Hep birlikte bunu göreceğiz. Maç Cuma günü, Cumartesi günü tekrar biz beraber olacağız Legend Basket programında sizlerle beraber. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
evet, özlediğimiz Euroleague başladı.
İlk hafta güzel maçlar izledik.
Bence bu yani son yılların en güzel Euroleague'den biri olacak.
Kesinlikle bence geçen sene için tarihin en iyisi deniyordu. <laughs> Bence tarihin en iyisi olmaya da yeni bir sezon başlangıcı oldu. Dilerim takımlarımızın başarılı olduğu, yukarılara tırmandığı bir sezon yaşarız.
Evet, tekrar Wilbekin'e çok geçmiş olsun diyoruz. E, gerçekten çok üzüldük ama sporun içinde bu maalesef bu var.
Kesinlikle.
Sakatlıklar var. Umarız beklenenden çabuk iyileşir. Umarız Fenerbahçe, ben inanıyorum, e, gereken o aksiyonu alacak çabuk sürede ve Fenerbahçe katkı verecek bir oyun kurucu bulacaklardır. Şimdilik bizden bu kadar.
İnşallah.
Haftaya tekrar görüşmek üzere.